Merhaba sevgili çocuklarım. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Ben Beyhan öğretmeniniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik dersi onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Sevgili çocuklarım, doğal sayılarda onluğa yuvarlamayı ikinci sınıfta öğrenmiştik. Bugün sizlerle bunu tekrar edeceğiz. Bununla birlikte peşinden doğal sayılarda yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Sevgili çocuklarım, bir alışverişe gittiğimizde, birkaç parça bir şeyler almak istediğimizde ne kadar tuttuğunu zihnimizden hesap etmek isteriz. İşte şimdi tam da bu sırada devreye sayıları yuvarlama girer çocuklar. Sayıları yuvarlamak bunun için önemlidir. Örneğin cebimizde ne kadar para var, ne kadarı yetiyor alacaklarımıza, bunu kafamızdan kabaca hesap etmek isteriz. Örneğin beyaz eşyalar alacağımızda bakın üzerinde bir sürü küsuratlı fiyatları var. Bir sebze meyve reyonuna gittiğimizde hepsi küsuratlı sayılar. Bu küsuratlı sayıları toplamak zihnimizden zor olacağı için kolay işlem yapabilmek için sayıları yuvarlarız sevgili çocuklarım. Sevgili çocuklarım, sayıları yuvarlamak için önce ritmik saymayı bilmemiz gerekiyor. Ritmik saymanın da en kolay basamağı olan onar onar ve yüzer yüzer saymayı bilmemiz gerekiyor. Eminim bunu hepiniz biliyorsunuz. Hadi gelin benimle birlikte tekrar edin. Sevgili çocuklar, onar onar sayalım önce. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Şimdi gelin birlikte yüzer yüzer ritmik sayalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz ve bin. Sevgili çocuklarım, hadi hep birlikte önce onluğa yuvarlamayı öğrenelim. Bakın ben oraya hayvan resimleri koydum. Yukarıda ayıcıklar var, aşağıda da tavşan. Şimdi öncelikle ayıcığın arasındaki sayıya bakalım. yirmi dört sayısı çocuklarım. yirmi dört sayısına baktığımızda bunun önce onluklarını bulmamız gerekiyor. yirmi dört sayısı hangi onluklar arasında acaba? Bunun kolay bir yöntemi var. yirmi dört sayısını söylerken biraz bastırarak söyleyelim. yirmi dört dediğimiz zaman ilk onluğumuz sevgili çocuklarım yirmi. Evet. Onar onar saydığımızda da yirmiden sonra ne geliyor? on, yirmi, otuz sayısı geliyor. yirmi dört sayısı yirmi ve otuz onlukları arasında bir sayı. Gelin şimdi de elli altı sayısına bakalım. elli altı derken ilk onluğumuz çocuklarım elli. Onar onar saydığımızda da elliden sonra elli, altmış, evet.
Bir üst onluğumuzda altmış, elli altının sahip olduğu onluk elli, bir üst onluğu da altmış, yani elli altı sayısı elli ile altmış arasında bir sayı. Şimdi de yetmiş üç sayısına bakalım. yetmiş üç derken ilk onluğumuz yetmiş, onar onar saydığımızda üst onluğumuzda yetmiş, seksen, evet üst onluğumuzda seksen, yine yetmiş üç sayısı yetmiş ile seksen arasında. kırk sekiz sayısını inceleyelim çocuklar. İlk onluğumuz kırk sekiz derken ilk onluğumuz kırk. Onar onar saydığımızda da bir üst onluğumuz elli. Yani kırk sekiz sayısı kırk ile elli arasında. Şimdi çocuklar kırk sekiz sayısı kırka mı yakın, elliye mi yakın? Bunu öğreneceğiz. Bunu öğrendiğimizde yuvarlamayı da öğrenmiş olacağız. Şimdi bakın resme, ben oraya kırk üç numaralı bir araba koydum. Evet, kırk üç numaralı bir araba. Şimdi gaz istasyonları var. Bu arabanın gazı bitmek üzere. O yüzden acilen en yakın gaz istasyonuna gitmesi gerekiyor. Bakın gaz istasyonlarının üstünde de numara var. Evet, yukarıdaki gaz istasyonumuzun üzerinde elli numaralı gaz istasyonu, aşağıda kırk numaralı gaz istasyonu. Araba kırk üç numaralı araba hangisine yakın çocuklar? kırka yakın değil mi? Yol mesafesine baktığımızda da kırka yakın. Şimdi çocuklar gelin bunu sayı doğrusu üzerine yerleştirelim. kırk üç sayısının onluğunu bulmamız gerekiyor önce. İlk onluğumuz kırk. Bakın en başa yazdım. Onar onar saydığımızda da ikinci onluğumuz elli çocuklar. kırk üç sayısında bakın buraya yerleştirdim. Gördünüz mü? kırk üç numaralı arabamız burada. Gideceği iki yol var. kırka mı gidecek, elliye mi gidecek? Bakın kırka gitmesi gereken yolu ben ne ile işaretledim? Yeşil e, oklarla işaretledim. Burası yeşil yol olsun. Evet, diğeri de mavi oklarla işaretledim. elliye giden yol. Peki burada yeşil ok mu kısa alacağı mesafe yoksa mavi ok mu kısa? Hangisi kısa? Tabii ki yeşil kısa. O zaman sevgili çocuklar biz kırk üç numaralı arabayı kırk sayısına yakın olan onluğa yuvarlayacağız. İşte biz buna yuvarlama diyoruz. Şimdi bakalım sayılar üzerinden ilerleyelim. Burada bir sayı doğrusu var. yirmi sekiz sayısı var. yirmi sekiz sayısının çocuklar onlukları ne? yirmi. Onar onar saydığımızda da otuz. Evet çocuklar, yirmi sekiz sayısını e, yerleştirdim. Onlukların arasına yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz, otuza kadar. Dikkatinizi çekmiştir belki. Bakın burada bazı sayıların birliklerini kırmızı yazdım. yirmi beş, beşini, yirmi altı, altısı, yirmi yedi, yedisi, yirmi sekiz, sekizini, yirmi dokuz, dokuzunu. Şimdi kuralımızı hatırlayalım. İkinci sınıfta öğrendiğimiz bir kuraldı bu. Bizim çok işimize yarayacak. Sayıları en yakın onluğa yuvarlamak için sayıların birler basamağına bakarız sevgili çocuklar. Bakın yirmi sekizin birler basamağını kırmızı yazdım. sekiz. Burası birler basamağı. Sayıların birler basamağına bakarız.
Eğer buradaki birler basamağındaki rakam beşten küçük ise bir önceki onluğa yuvarlanır. Şayet birler basamağındaki rakam beş dahil beş ve beşten büyük ise bir sonraki onluğa yuvarlarız sevgili çocuklarım. Şimdi bakın ben yirmi sekiz sayısını sayı doğrusu üzerine yerleştirdim ve oraya da iki tane pota koydum. Birisi yirmi numaralı pota, diğeri otuz numaralı pota. yirmi sekiz sayısına baktığınızda çocuklar gördünüz mü nereye gidiyor? yirmi sekiz sayısının üzerine de bir top var. Sayı doğrusuna baktığımızda aslında anlayabiliyoruz. yirmi sekiz sayısı yani o top otuza mı yakın, yirmiye mi daha yakın? otuza daha yakın aslında böyle anlayabiliyoruz. Ama önümüzde her zaman sayı doğrusu olmayacağı için kuralımızı ezberlememiz gerekiyor. Yani neydi kuralımız? Sayının birler basamağındaki rakam, bakın yirmi sekizin sekizi, beşten küçük ise önceki onluğa, beş ve beşten büyük ise nereye yuvarlanırdı çocuklar? Bir üst onluğa yuvarlanırdı. Hadi yuvarlayalım. yirmi sekiz sayısı otuza yuvarlanır. Bir örnek daha çözelim. Bakın seksen iki sayısı, seksen iki sayısında da yine birler basamağına bakıyoruz. Onu kırmızıyla yine işaretledim. Bakın birler basamağına. seksen iki sayısının üzerine de bir top yerleştirdim. seksene mi yakın, doksana mı yakın? Sayı doğrusu üzerinde görmek kolay demiştim. E, kuralımızı tekrar hatırlamakta fayda var. beş ve beşten küçük sayısı önceki onluğa yuvarlıyorduk sevgili çocuklar. İki sayısı da beşten küçük olduğu için bizim onluklarımızda ne? Onu bir tekrar edelim. seksen ikinin seksen ve doksan. O yüzden seksen iki sayısı bir önceki onluğa yuvarlanır. Evet, seksen potasına yuvarlıyoruz. Bir tane daha çözelim sevgili çocuklar. elli beş sayısı. elli beş sayısı da bakın tam ortada. elli beş sayısının üzerine topu koydum. Tam ortada, aslında ikisine de eşit mesafe uzaklıkta. Ama bizim için kuralımız önemli. Kuralımız neydi? Birler basamağındaki sayı beş ve beşten büyükse. elli beş sayısının da birler basamağındaki sayı beş olduğu için çocuklar biz ne yapıyoruz? Onu bir üst onluğa yuvarlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi gelelim sizlerle birlikte yüzle yuvarlamayı öğrenmeye. Kuralımız gayet basit. Biraz öncekinin aynısı, sadece basamak farkı var. Birler basamağına bakıyorduk onluğa yuvarlarken. Yüzlüğe yuvarlarken de onlar basamağına, ortadaki sayıya bakacağız. Evet sevgili çocuklar, kuralımızı dilerseniz öğrenelim. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlamak için sayının onlar basamağına bakılır. Onlar basamağındaki sayı beşten küçük ise, yani sıfır, bir, iki, üç, dört ise alttaki onluğa, bir önceki onluğa, Onlar basamağındaki sayı beş ya da beşten büyük ise, beş, altı, yedi, sekiz ise bir sonraki on yüzlüğe yuvarlanır sevgili çocuklar. Bakın burada iki basamaklı sayımız var, yirmi üç. Onun birler basamağı üç, onluğa yuvarlamakta kullanıyoruz. Burada yüz otuz beş sayımız var. Bunun da onlar basamağı üç, bunu da yüzlüğe yuvarlamakta kullanıyoruz. Hemen şimdi yüzlüklerini bulalım. Biraz önce onluklarını bulmuştuk ya. Şimdi de yüzlüğe yuvarlamak için de yüzlüklerini bilmemiz gerekiyor. Bakın balonlar arasında yüz yirmi beş sayısı var. yüz yirmi beş sayısının yüzlüklerini bulmak için de yine baskılayarak söyleyelim. yüz yirmi beş dediğimizde ilk yüzlüğümüz yüz. Yüzer yüzer saydığımızda da yüz, iki yüz. Evet, ikinci yüzlüğümüz de iki yüz. Yani yüz yirmi beş sayısı yüz ve iki yüz arasında bir sayı. üç yüz seksen sayısına bakalım. üç yüz seksen dediğimizde ilk ağzımızdan çıkan basamağımız ne olduğu yüzlüğümüz üç yüz. Yüzer yüzer saydığımız zaman üç yüzden sonra ne gelir sevgili çocuklar? üç yüz, dört yüz, evet dört yüz gelir. üç yüz seksen sayısı da üç yüz ile dört yüz arasında bir sayı çocuklar. Biraz önce olduğu gibi şimdi bu aradaki sayıların hangi yüzlüğe yakın olduğunu bulacağız. Evet, bakalım burada kış mevsimi gelmiş ve kaymak isteyen bir çocuk var. Ama ne tarafa doğru kayacak? Ortada bakın iki yüz kırk üç sayısını verdim ben sizlere. Ne dedik? Yüzlüğe yuvarlamak için onlar basamağına ortadaki sayıya bakacağız demiştik. Ortadaki sayımız da dört. iki yüz kırk üç sayısının yüzlükleri nedir? Bakın başta söylüyoruz zaten. iki yüz. Evet, iki yüz. Üst yüzlüğümüzde üç yüz. iki yüz ve üç yüz hangisine yuvarlayacağız? Ortadaki onluk sayımıza bakıyoruz. Onlar basamağındaki sayı dört. Kuralımız neydi? beş ve bakın kırmızı yazdıklarım beşten büyükler bir üst yüzlüğe, beşten küçük olan sayılarda alt yüzlüğe yuvarlanacak. Bizim sayımız ne? dört. O zaman ne olacak sevgili çocuklar? iki yüz kırk üç sayısı alttaki yüzlüğe, yani iki yüz sayısına yuvarlanacak. Evet, bir örnekle daha pekiştirelim konumuzu. beş yüz altmış bir sayısı. Bakın onluğunu yine sarıyla işaretledim ben. Onluğu altı. Önce yüzlüklerimizi belirleyelim. beş yüz altmış bir derken beş yüz alt yüzlüğümüz, yani beş yüz altmış birin ait olduğu yüzlük. Yüzer yüzer saydığımız zaman da beş yüz, altı yüz, altı yüz de bizim üst yüzlüğümüz. Yüzlükleri bulduktan sonra hemen ikinci aşamada onluğuna bakıyoruz. Onluğundaki sayı altı.
beş ve beşten büyükse bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz. altı da beşten büyük bir sayı olduğu için altı yüze yuvarlıyoruz sevgili çocuklarım. Hadi gelin bir de bunu kağıt üzerindeki örneklerle açıklayalım. Evet sevgili çocuklar, şimdi kağıdımızdaki örneklerimize geçelim. Bakalım ne istiyor bizden? Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Bizden onluğa yuvarlamayı istiyor. Kuralımız neydi onluğa yuvarlamada? Sayının birler basamağına bakardık, öyle değil mi? Birler basamağına bakacağız. beş ve beşten, beşten küçükse alt onluğa, beşten büyükse ve beş de dahil bir üst onluğa yuvarlıyorduk. Evet bakalım kırk sekiz dediğimizde önce bir onluklarını belirleyelim. kırk ve elli. Birler basamağına bakalım. sekiz. sekiz beşten büyük bir sayı olduğu için neye yuvarlayacağız sevgili çocuklar? Üstteki onluğa yuvarlayacağız. Yani kırk sekiz sayısını elliye yuvarlayacağız. yetmiş yedi sayısına bakalım. yetmiş yedi derken yetmiş bizim ilk onluğumuz. Üst onluğumuzda seksen. Sonra ne yapıyorduk ikinci aşamada? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki sayımız da sevgili çocuklar yedi. Yani beşten büyük bir sayı. beşten büyük bir sayı olduğu için de bir üst onluğa yuvarlıyorduk. Yani yetmiş yedi sayısını biz seksene yuvarlıyoruz sevgili çocuklar. Bakın burada üç basamaklı bir sayı var ama bizden ne istiyor? Onluğa yuvarlamayı istiyor. Kafamız hiç karışmasın. Biz yine aynı iki basamaklı sayılarda onluğa yuvarlama gibi işlemimize devam edeceğiz. Ha, öğretmenim benim kafam karışıyor derseniz öğrencilerimle biz şu şekilde yapıyorduk. Yüzlükler olan basamağı ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Burada ne kaldı? doksan bir sayısı kaldı çocuklar. Sanki doksan birmiş gibi biz işlemimize devam ediyoruz. Evet, doksan bir dediğimizde önce bir onluklarını yazalım. doksan, onar onar saydığımızda da bir üstü de yüz olacak çocuklar. doksan ve yüz. Hangisini yuvarlayacağımıza bakalım. Ne yapacağız hemen? Birler basamağına bakacağız. Birler basamağı da bir. Kuralımız neydi? beşten küçük olan sayılar bir alt e, onluğa yuvarlanırdı. Yani doksana yuvarlayacağız çocuklar. E, yuvarlama işlemimiz bittikten sonra işte buradaki yüzlüğü alıp yerine koyacağız. Yani yüz doksana yuvarlamış olacağız. yüz doksan bir sayısını ne demiştik? Önce doksan bulmuştuk. Şuradaki birimizi de başına koyuyoruz. Evet, yüz doksana yuvarlanmış oluyor sevgili çocuklar. Şimdi bakalım üç yüz seksen yedi sayımıza bakalım. Yine kapatalım yüzlüğünü dilerseniz. seksen yedi. Hadi bakalım onluklarını yazalım birlikte. seksen ve doksan. Birliğine bakalım. yedi. beşten büyük, öyle değil mi? O zaman bir üst onluğa yuvarlayacağız. Yani doksana. Buradaki üçü de başına koyalım. O zaman üç yüz seksen yediyi biz üç yüz doksana yuvarlamış olacağız. Evet, bunlar onluğa yuvarlama. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Şimdi buradaki sayılarımızı da yüzlüğe yuvarlayalım. Kuralımız neydi? beşten küçük sayılar alt yüzlüğe, beşten büyük sayılar da üst yüzlüğe yuvarlanırdı. Ama tek farkımız neydi? Bu sefer onlar basamağındaki sayılara bakacaktık. Şimdi dört yüz altmış yedi sayısının önce bir yüzlüklerini yazalım dilerseniz. dört yüz, evet, baskılayarak söylediğimizde ilk yüzlük ağzımızdan çıkıyor. dört yüz, yüzer yüzer saydığımızda da beş yüz bir üst yüzlüğü oluyor. Şimdi onlar basamağına bakıyoruz. beşten büyükse üst yüzlüğümüze yuvarlanır. beşten büyük bir sayı var burada, altı. O zaman biz neye yuvarlayacağız? Üst yüzlüğe beş yüze yuvarlayacağız. Yani dört yüz altmış yedi sayımızı beş yüze yuvarlayacağız. Şimdi bakalım yedi yüz seksen sekiz sayısının yüzlüklerini yazalım. yedi yüz ve sekiz yüz. Hemen onluğuna bakalım. sekiz. beşten büyük bir sayı olduğu için yine biz ne yapacağız? Üst yüzlüğümüze yuvarlayacağız. yedi yüz seksen sekiz sayısını biz sekiz yüze yuvarlayacağız. Bakalım burada ne var? dokuz yüz on iki sayısı. Evet, dokuz yüz ve yüz daha eklersek bin ediyor. Artık dört basamaklı sayılara geçiyor çocuklar. Aşağıya mı yukarıya mı yuvarlayacağız diye soracak olursanız hemen onlar basamağındaki sayıya bakıyoruz. beşten küçük olduğu için ne yapacağız sevgili çocuklar? Alt yüzlüğümüze yuvarlayacağız. Yani dokuz yüz on iki sayısını biz dokuz yüze yuvarlayacağız. Sevgili çocuklarım, biz bu dersimizde sizlerle birlikte onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğrendik. Dilerseniz son sorumuzla dersimizi bitirelim ve ne işe yaradığını bir daha pekiştirmiş olalım. Diyelim bir mağazaya gittik. Mağazaya gittiğimizde de işte şu eşyaları almak istiyoruz. Bakın burada dört tane, üç tane kıyafet, bir tane de çanta var. Bunları almak istiyoruz. Hepsinin üzerindeki fiyatlar da farklı farklı, öyle değil mi çocuklar? Acaba paramız yetecek mi diye bir hesap yapmak istediğimizde hepsininki de küsuratlı. Bunların sonlarında sıfır olsaydı işlem yapmak daha kolay olacaktı. İşte yuvarlama işlemi tam da burada devreye giriyor. Kabataslak bir şekilde yuvarlayacağız. Bakalım paramız yetecek mi yetmeyecek mi, ona göre alışverişimizi yapacağız. Şimdi bunların hepsini isterseniz onlukları yuvarlayalım. yüz yirmi beş sayısını onluğa yuvarlamak istediğimizde isterseniz yüzlüğünü kapatalım, yine öğrenene kadar bunu. Yaptıkça e, alıştırmaları ne yapacaksınız? Daha hızlı yapabileceksiniz. Kapatmanıza gerek kalmayacak. Şimdi yirmi beş dediğimiz zaman yirmi ve otuz Onlukları arasında bu sayı. Sonra ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Evet, beş sayısı var burada. beş sayısı da beş ve beşten büyükler bir üst onluğa yuvarlanırdı. Yani biz bunu otuza yuvarlayacağız. Yüzlüğünü de başına koymayı unutmayalım. yüz otuz. yüz yirmi beş sayısını biz yüz otuza yuvarlamış olduk. seksen yedi sayısına bakalım. seksen ve doksan bizim onluklarımız. Birler basamağına bakalım çocuklar. yedi. yedi de beşten büyük bir sayı olduğu için biz ne yapacağız? Bir üst onluğa yuvarlayacağız. Yani seksen yediyi de biz neye yuvarlamış olacağız? doksana yuvarlamış olacağız. yetmiş üçe bakalım. yetmiş ve seksen onluklarımız. Birler basamağına bakalım. üç. Birliğimiz de beşten küçük olduğu için biz ne yapacağız? Alt onluğumuza yetmişe yuvarlayacağız. otuz sekize bakalım sevgili çocuklar. otuz ve kırk bizim onluklarımız. E, birler basamağına bakıyoruz. sekiz olduğu için, beşten de büyük olduğu için üst onluğumuza kırka yuvarlıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz otuz, doksan, yetmiş ve kırk. Bunlarla işlem yapmak daha kolay olacak. yüz otuzla yetmişi toplarsak iki yüz, doksan eklersek iki yüz doksan, kırk eklersek üç yüz otuz. Zihnimizden sonlarında sıfır olduğu için sayıları yuvarladığımız için tahmini bir toplama işlemi yapmış olacağız ve yuvarlama işlemi bize böyle bir kolaylık sağlayacak. Evet sevgili çocuklarım, bugün sizlerle matematik dersinde onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğrendik. Umarım verimli bir ders olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.